Meet my friend, Jake Lockley.
Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Moon Knight dizisinin sezon finali olan altıncı bölümünün incelemesini yapacağız. Hadi geçelim. Öncelikle çok detaylı bir inceleme yapamayacağım. Ama neler gördüğümü sizlere anlatacağım ve bölüm hakkındaki düşüncelerimi anlatacağım. Bölümün başında Arthur Harrow'un Ammit'i bulup onu serbest bırakmasıyla başladık. O sıralarda orada olan Layla da casus olarak Arthur Harrow ve ordusunun arasına sızdı. Bölümün ilerleyen dakikalarında Taweret, o tanrımız, Layla'ya benim avatarım ol dese de Layla bunu kabul etmedi ki bölümün sonunda zaten Layla Tawaret'in avatarı oldu. Bölümün ilerleyen dakikalarında Arthur Harrow bütün, bütün tanrıları ve avatarlarını öldürdü. O sırada Layla ise hapsedilen tanrıların bulunduğu odaya girip gizli bir şekilde Khonshu'yu serbest bıraktı. Khonshu'nun serbest bırakılmasından sonrasında ise Ammit'le büyük bir fight'a girdiler. Ve o anda Khonshu Layla'ya benim avatarım oldu dedi. Çünkü o sırada Mark ölüydü. Ancak Mark geri canlandı ve bölümün sonunda Mark Arthur Harrow'la savaştı. O sırada yanlarında ise Layla vardı. Layla'nın gerçekten acayip güzel bir kostüm. Zaten dizinin kostüm tasarımları çok iyi. Neyse, bölüm hakkında düşüneyim. C G R'lar çok kötüydü. C G R'ı hiç beğenmedim. Özellikle kostüm sahneleri. Kostüm full C G R yani. Onu da söyleyeyim. Full C G R gibi duruyor. Layla'nın kostümü güzeldi. Ee, Arthur Harrow karakterinin son zamanlardaki hali benim çok hoşuma gidiyor. Ammit karakteri çok güzeldi. Ee, Khonshu ve Ammit'in fight sahnesi gerçekten çok iyiydi. Arthur Harrow, Layla ve Mark Spector'ın sahnesi de çok iyiydi. Bu bölümde Steven'ın yani Steven'ın Mark tarafından geri getirilmesi çok güzeldi. İkisinin artık abi kardeş ilişkisi devam ediyor ve bölümün sonunda Mark Khonshu'ya bizi serbest bırak demişti ve ikisi de artık özgür olmuştu. Özgür oldular, evet, aynı evde yaşıyorlar Steven ve Mark. Ancak Khonshu'nun yeni avatarı kim olacak? Geçen gündem videomuzda dediğimiz gibi
Son bölümünde Jack'in geleceği, gelecek mi diye bir tweet atmıştı. Altına da yorum olarak dizinin yönetmeni hayır diye bir şey yazmıştı. Yani Jack de gelmeyecek. Bunu
gerçek değilmiş. Ve bölümün after credits'inde Jack Lockley karakterini görmüş olduk. Dizinin after credits'i gerçekten en iyi sahnesi olabilirdi dizinin. Dizinin after credits sahnesinde Arthur Harrow'u daha öncesinde Mark hapsetti hastane olan yerde Arthur Harrow'un hasta olarak olduğunu gördük. O sırada birisi onu sandalyesinden tutup bir arabaya götürdü. Arabanın içine git attı ve arabanın içinde ise Khonshu vardı. Khonshu ile oturup Arthur Harrow bir şeyler konuştuktan sonra cam açıldı ve camdan Jack Lockley karakteri gözüktü.
Ve ardından Jack acımasız bir şekilde Arthur Harrow'u vurarak öldürdü. Jack karakterini ikinci sezonda göreceğiz. Ben gelmeyecek diye düşünüyordum. Çünkü artık umutlar kesilmiş ancak Marvel, Marvel dizilerinin hep son bölümlerinde çok güzel şeyler olur. Mesela Loki son bölümünde bizlere Kang karakterini gösterdi. Falcon and the Winter Soldier dizisi son bölümünde bize Kaptan Falcon'u gösterdi. WandaVision son bölümünde bizlere Agatha karakterinin nasıl kötü biri olduğunu, o tarz şeyleri gösterdi. Quicksilver gösterdi son bölümlere doğru. Gerçekten bunlar güzel şeyler. Marvel, Marvel dizi işini yapabiliyor arkadaşım. Ve şimdi önümüzdeki haftada Moon Knight'ın nasıl olduğunu konuşacağız. altı bölümün nasıl olduğunu, nasıl bir dizi olduğunu onu konuşacağız. Şimdi bölüm hakkındaki düşüncelerime gelirsek. Kostüm tasarımları gerçekten çok iyi. C G I'ler kötü. Anlattığı hikaye güzeldi. üç saat olacağı, hatta üç buçuk saat olacağı söyleniyordu. kırk iki dakikaydı. Çok kısaydı. Hikayeler biraz hızlı gelmiş gibiydi. Ama onun dışında gerçekten çok güzel bir, e, bölümdü. Umarım ikinci sezon çok hızlı gelir. Şimdi Loki dizisi gelecek biliyoruz. Ondan sonra da e, umarım Moon Knight'ın ikinci sezonunda gelir ki gelecek. Çünkü sezon finali, final değil. E, ben Moon Knight karakterini ilerleyen Avengers filmlerinde de veya ilerleyen Marvel M C U filmlerinde de görmek istiyorum. Siz bölüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Beğendiğiniz veya beğenmediğiniz noktaları neresi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Ben kaçar.
If you get too close to me, I might just bite your feet. Oh, hippopotamus, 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 I'm a hippopotamus. I'm a hippopotamus.